<laughs> Ben adamın amına koyarım ha.
<laughs> Ben de koyarım.
Biliyor musun sen onu? Kolay kolay. Hadi Allah'a emanet. Atam ananı sikeyim.
Sana diyorum.
Tamam, ben de sana diyorum.
Oğlum ananı sikerim senin ha.
Kolay değil hayat göründüğü kadar, saçıma düştü ak bak bu yaşta. Yat mikrofonla yat kalkma, beatin üstünde 50 takla. TVR 600 vın beş bıçak üstümde saydım. Güzel olacak demiştin sen, her şey boşluğuma geldi kandım. Kolaymış gibi geldi bana güven, geldiğim yollarda vardı hep dümen. Paranı vermedim git ondan bilen başlıyor şimdi karanlık dönem. Çelik yelek gibi koş, üstümde emanet sanki bir ton. Narkotik eldiven elese kelepçe kıvrıldı karadan sanki piton.
Fatih vuruyor bu. Fatih vuruyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Daha başlamadı amına koyayım.
Yorulduk vallahi bil. Ben Van Damme. Baby shut down. İki mermi shotgun. Yorulduk valla Saudi ben Van Damme. Baby shut down. İki mermi shotgun. Yorulduk valla Saudi ben Van Damme. Absolut kesmez doldur hapsen. Gettonun içinde makas Mercedes.
Ne haber dayı oğlu?
Eder yürekten başka silah.
Geri gel, geri gel. Hasan geri gel.
Cash money. Zamanı geçti bak
Geri gelsene, geri gelsene.
Kalbime oldu bir etki. Buz gibi söylemem zaten.
Bir daha düştü.
Elim barutlu bıçak ve balli. Sıkıldım tetikten, senaryo bitti. Louis V çanta doluyor giderek. Hedef Panama'dan bir atla Pasifik. Telefon trafik, bakışlar kritik. Ben Lampard, piyasa free kick. Baby shut down. İki mermi shotgun. Yorulduk valla Saudi ben Van Damme.
Reis turuncu kafa. Ben senin mi kafanı okşamıştım?
Sen benim mi kafamı?
Ya şunu alsana reis.
Valla Saudi ben Van Damme. Baby shut down. İki mermi shotgun. Yorulduk valla Saudi ben Van Damme. Baby shut down. İki mermi shotgun.
Ha, kanka seni rehin olarak alacağız da. Binersen arabaya.
Kanka şu an üstteyim biliyor musun? Vallahi billahi üstteyim.
Kanka yapacağım bir şey yok. Üste devam et yani.
Yo,
Sen konuşmazsın zaten çok.
Tam konuşma sen. Sadece rehin olacaksın.
E kanka ama şu an üstteyim, hiçbir şey yapamam yani şu an.
Kanka yapabileceğim bir şey yok. Uyusaydın ne yapayım?
Yok yok. En Biliyorsun değil mi?
Geç kanka.
En üstü tanıyorsun değil mi?
Ne yapabilirim kanka? Geç otur arabaya.
İşte ben ne yapabilirim reis şu anda? Adamlar bana şey açtı.
Kardeşim uyusaydın geç şuraya ya.
Ne yapayım oğlum?
Geç kardeşim arabaya geç.
Tamam ne yapıyorsan yap kanka. Sikimde bile değil şu an, hiçbir şey şeyde kapatıyorum.
Tamam.
Kardeşim geç şu arabaya. Kardeşim geçer misin şu arabaya?
Allah'ım yarabbim.